Bulaşıcı hastalıklarla mücadelede en büyük silahımız aşı. Biz de Beyşehir'deki sağlık kuruluşları olarak gerek hastane olsun, gerek ilçe sağlık, gerek aile hekimleri etkin bir şekilde uygulamaya çalışıyoruz. Bugün salı pazarı olması vesilesiyle kalabalıktan faydalanmak için buraya stand kurduk. Beyşehir Anıt Alanı'na. Hafta içi 11 ila 4 arası, 2'nin 4 arası standımız açık olacak, uygulama merkezimiz. Yarından itibaren 25 yaş üstü bütün vatandaşlarımızı ve 18 yaş üstü sigortalı vatandaşlarımızı standımıza bekliyoruz. Desteklerinden dolayı ilçe kaymakamımız Sayın Yusuf Özdemir Bey'e, ilçe belediye başkanımız Sayın Adil Bayındır Bey'e, kurum müdürlerine ve çalışanlarına çok teşekkür ediyoruz.